Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncular Mihriban Çift'ten, Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları hemen sizler için videomda yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, kanalımı izlemede kalın.